Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve bu da T C L NXTPAPER on S. Hemen size bu tabletin en önemli özelliğini dinleteyim. Evet, model adından da tahmin etmiş olabilirsiniz. Ekranı kağıt hissi veren bir malzemeyle kaplanmış, kağıt sesi çıkıyor. Kutusunda donanımsal ve yazılımsal bir takım özelliklerine işaret edilmiş. İçinden tabletin kendisi, kalemi, on sekiz watt adaptörü, tip C kablosu ve garanti belgesiyle alışılageldik dokümanlar çıkıyor. Boyutlar. Şu anda ekranda ölçülerini görüyorsunuz. dört yüz doksan gram ağırlığı ise on on iki inç tabletlerle kıyaslandığında normal. Ne rakiplerinden hafif ne de rakiplerinden ağır. Ağırlık dengesi ise yeterince iyi tutulmuş. Yan tuttuğunuzda sizi sağa sola çekmiyor. Bu da yorulmamak için önemli bir şey. Kalemiyle benzer kalınlıkta, dolayısıyla yan yana nizami görünüyorlar. Tasarım. Polikarbonat malzemeden gövdenin üst yarısında çok çok az bir esneme payı var. Genel olarak dolu hissettiriyor. Rengi gökyüzü mavisi olarak geçiyor T C L'de. Bence cici bir renk. Bir de siyah rengi var. Bu renk olumlu anlamda dikkat çeker. Siyah daha normal bir görüntü verir bence. Altında tip C portu var. Kenarında microSD kart yuvası var. Ses ayarları ve güç butonları tepede. Yatay tuttuğunuzda işaret parmağıyla çok rahat erişiyorsunuz zaten. Pogo pinler göreceksiniz. Kutusunda uygun bir aksesuar yok aslında, sitesinde de yok. Ama ilerleyen zamanlarda uyumlu bir aksesuar gelebilir. Mesela tableti dik tutan bir stand güzel olabilirdi. Stereo bir hoparlör kurulumuyla geliyor ki eğitim odaklı kullanırken sağ sol ayrımı hem vokal sesleri daha iyi ayırt edebilmek hem de derse, toplantıya, sunuma odaklanabilmek için önemli. Ben maksimum sesiyle kullandım çoğu zaman. Çözünürlüğü de kafi. Kulaklıklarınızı takın ve canlı canlı ses testini dinleyelim. Arkasında sekiz megapiksel f iki sıfır ve flashlı bir kamera var. bin seksen p otuz kare saniye video çekebiliyor. Bence en önemli görevi fotoğraf çekmek değil, eğitim odaklı olarak belge taramak, çeşitli uygulamalarla bir çıktıyı dijital bir belge haline getirmek için yeterli çözünürlüğe sahip. Önünde ise yatay pozisyonda tuttuğunuzda karşısındakini tam ortalayan beş megapiksel f iki sıfır bir öz çekim kamerası var. Bu da bin seksen p otuz kare saniye destekli.
Şu anda beni tabletin üzerindeki öz çekim kamerası üzerinden görüyorsunuz ve aynı zamanda çift mikrofon kurulumu ile beraber dinliyorsunuz arkadaşlar. Kapalı bir ortamdayım. Karşımda güzel bir ışık var ve böyle bir ortamda karşı tarafa gidecek sesin, görüntünün kalitesi bu şekilde. Sizler neler düşünüyorsunuz? Görüntü kalitesi ve ses kalitesi sizce nasıl?
Ekran. T C L NXTPAPER on S'i tercih etme sebebiniz olacak şey bu zaten. on nokta bir inç boyutunda bin dokuz yüz yirmi çarpı bin iki yüz çözünürlüğündeki iki yüz yirmi dört P P I kafidir.
I P S panelli kalem destekli bir ekran kendisi. N C V M olarak geçen kompozit bir plaka ile kaplı, on katmandan oluşuyor. Ben sonradan uygulanmış bir jelatin diye düşünmüştüm. Çünkü bu kağıt hissi ve sesini veren sonradan alıp herhangi bir tablete uygulayabileceğiniz jelatinler var. Ama öyle değil, ekranın kendisi orijinali böyle. Dolayısıyla uygulama derdi yok, baloncuklar yok, kalemle zarar verme endişesi de yok. Ben kapalı ortamlarda yüzde yüz ışık şiddetiyle kullandım. O zaman ideal noktaya geliyor. Açılarında bir sorun yok. Renk sapması koyu tonlarda fark edilebiliyor. Renklerin canlılığı dizi film izlemek için de yeterli. Yapısından dolayı güneş ışığı altında yansıma bir noktaya toplanıp ekranı görünmez hale getirmiyor, yayılıyor. Donanım tarafına geldiğimizde MediaTek M T seksen yedi altmış sekiz yongası sekiz adet enerji tasarrufu odaklı Cortex A elli üç çekirdeği ile geliyor. dördü iki gigahertz, diğer dördü ise bir nokta beş gigahertz'te çalışıyor. G P U tarafında PowerVR G E seksen üç yirmi var. Kıyaslamak gerekirse Snapdragon dört yüz yirmi dokuzun üstünde, Snapdragon altı yüz yirmi dokuzun gerisinde. Siz de şu anda gördüğünüz skorla kıyaslama yapabilirsiniz. Diyelim ki derslere girildi, sunumlarda notlar alındı, toplantılar bitti. P U B G Lite oynamak istersek performansı nasıl? Akıcı grafik ve aşırı kare saniye ayarıyla yirmi otuz kare saniye civarında oyun başından sonuna benzer performansta oynayabilmek mümkün. T-Pen veyahut T-Pen nasıl telaffuz etmek isterseniz pasif kaleme gelelim. Ekran ve kalem bu tabletin her şeyi çünkü. Metal malzemeden büyükçe bir kalem kendisi, çoğu zaman not kalemi diyebileceğimiz boyutlarda oluyorlar bunlar. Bu çizim kalemi boyutlarına daha yakın. Üzerinde düz yüzeyler olduğu için tutması daha kolay, herhangi bir rahatsızlık vermeden uzun süre kullanabilirsiniz. Kağıt sesini veren daha çok kalemin ucu. Masaya sürdüğünüzde dahi kağıtta duyabileceğiniz sesi alıyorsunuz. Ekranda his tarafını tamamlıyor. Bamboo Paper ve Incredible gibi güzel not alma uygulamaları var. Bunları kullanabilirsiniz ve tepki süresini ne kadar gecikiyor gecikmiyor şu anda kendiniz görüyorsunuz zaten. Android on bir ile geliyor ve şu ana kadar birkaç güncelleme aldı zaten. Arayüz standart Android arayüzü ki mütevazı donanımı düşününce doğru bir karar. Göz yormayan mod var. Bu ekranın beyaz dengesini sarıya çekiyor. Okuma modu ise ekranı hemen hemen bir Kindle haline getiriyor. Bakması daha rahat, saatlerce kullanabileceğiniz bir ekran olmuş oluyor. TÜV sertifikalı olduğunu da ekleyeyim. sekiz bin miliamper bataryası ile ekran ışığı yüzde yüz, Wi-Fi'ye bağlı, orta yoğunlukta kullanımla beraber ekran süresi altı yedi saat civarında. Tabii ki kullanım yoğunluğuna göre değişir ama günlük olarak ihtiyacınızı görür. on sekiz watt adaptörü ile şarja bağlı kullandığınızda da bir sorun teşkil etmeyecektir. Wi-Fi modülü sekiz yüz iki on bir A C standardında beş gigahertz destekli, yani menzilini bir tablete göre iyi buldum. Hemen hemen bir dizüstü seviyesinde. T C L NXTPAPER on S. En önemli özelliği, en önemli tercih sebebi kağıt hissi veren ekranı ve kağıt sesi sağlayan pasif kalemi. Her şeyden önce bu konu benim için önemli diyorsanız ben T C L NXTPAPER on S'in kutusunu açtım, izlenimlerimi aktardım. Tercih karar sizin.